Geçenlerde biraz paraya sıkıştım.
Allah Allah, çok şaşırdım. Gerçekten sıkışıp kalsam bir yerde ne güzel olur.
Gittim efendim Ali Fuat Çelebi'den geri ödemek şartıyla bir miktar borç aldım.
Geri ödeme şartı olmayan borç mu olur zaten Hacı Cavcav?
Karagöz'üm ben ne yapacağım şimdi, bir şey söyle.
Defolup gidebilirsin mesela.
Ah Karagöz'üm, hiç yakıştıramadım sana bu davranışı ama.
Haklısın Hacivat, ben de yakıştıramadım bıy bıy. Önce seni bir güzel döveyim öyle göndereyim değil mi?
Yahu arkadaşın, dostun, kardeşin dediğin insan sana dert yanıyor. Senin şu söylediğine bak.
Allah Allah, kimmiş bunlar?
Ben Karagöz'üm.
Yapma ya, ben de Hacivat mıyım?
Ya vallahi bugün ödedi ödedi.
İyi işte, iki kere ödemiş, daha ne istiyorsun?
Ah efendim, beni bu Çelebi'ye olan borcumdan kurtardığın için nasıl teşekkür etsem bilemiyorum.
Allah Allah.
Benim canım arkadaşım, ben senin hakkını nasıl öderim?
Aldığın borcu ödeyerek olabilir mi acaba?
Ah efendim, ben senden borç mu aldım?
Ne?
Ha onu bunu boş verin de şu camının dümenini verin ba. Bizim mahalleye getireceğim sizi. Ha ne de olsa ben kaptanım da.
Hangi dümeni alacaksın da? Bu geminin dümeni yok da.
Ha dümeni yoksa nasıl çıkacağız mahalleye? Uy yarabbim, ha şükürler olsun bizi kurtardın da ha bizi nereye kurtardın onu demedin. Ah efendim, şimdi ne yapacağız? Etrafta incin top oynuyor.
Nerede? Neredeler?
Yahu lafın gelişi kimsecikler yok manasında innecin top oynuyor denir ya. Ha maç mı varmış? Çiminle çim. Yahu sizin ikinizin IQ'sunu toplasam bir eder mi acaba?
Sana şimdi buradan bir vururum Hacivat, aya geri gidersin, bir daha da toplayamazsın kendini.
Uy, ha biz ıssız bir adaya mı düştük? Keşke yanıma alacağım şeyi düşüneydim. Ne bileyim ben ıssız adaya düşeceğimizi. Ah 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 ah, delireceğim yahu. Hala yanıma alacağım üç şey diyor. Vallahi alacaklarımı bilmiyorum da seçme şansım olsa kesin size almazdım.
Bak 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 bak. Zannedersin paşazade torunu. Ben de ilk seni alırdım zaten. Onu bunu bırak da ne yiyeceğiz onu düşünelim.
Balık.
Ne?
Balık balık. Ne diyorsun Dursun Kaptan?
Vah vah, kafayı yedi sonunda.
Balık da balık balık.
Ne diyorsun be, balık da balık balık.
Haçan balık avlayalım diyorum.
Oo, aslında iyi fikir.
Ha. Ama olta bulmamız lazım Karagöz.
Yok artık.
Uy yok dedi.
Biz de biliyoruz Hacivat olmadığını.
Ben bir şey demedim efendim.
Yok artık.
Amanın insan.
Efendim ben Hacivat Çelebi. Bursa'dan yarışmaya katılıyorum. Aslen Devlet-i Nizam'da çokça defa elçilik göreviyle meşgul idim.
Yahu ne anlatıyorsun Hacı Cavcav, hayat hikayeni mi? Bir de atıyor yok devlette elçiydim belçiydim. Bıy bıy bıy.
Aa, teessüf ederim Karagöz, ayıp olmuyor mu? Kendimi tanıtıyorum.
Yahu he he, gevezenin tekiyim de geç işte.
Yok artık.
Var var Acun Efendi, bunda bir çene var, susmaz şimdi ölürüz açımızdan. Ben de Karagöz, bu yanımdaki de.
Ha dursun kaptan derler. Kaptan derler ha çünkü kaptanım. Cemi kullanayım da. Ha cemi kullananlara kaptan derler. Araba kullananlara da.
Ya sus be adam, bırakın kendinizi tanıtmayı. Bak Acun Bey kardeşim, biz uzak yoldan geldik. Şimdi anlatsam inanmazsınız. Çok fena açız şu an, seni bile yerim affedersin. Yok, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarışmayı kazanacağız. Biz ne zorluklar atlattık, bunu mu halledemeyeceğiz?
Karagöz bu sefer haklısın vallahi. Birlik olursak yapamayacağımız şey yok evelallah. Ha coşturalım şunlara cunlarını da çözsünler Türk'ün gücünü. Ver mehteri. Uy ha bunlar da Türkmüş da. Uy uşaklar ha ben oldum.
Ne oldun ya?
Oldum oldum. Yahu ne oldu biz de onu soruyoruz Dursun. Oldum da oldum oldum.
Yine takıldı bu. Demin de balık balık diye takılmıştı. Şimdi oldum oldum diye takıldı.
Uy olmadım da oldum bittim diyorum. Ha benim gücüm kalmadı. Ben daha yarışamam burada yatarım. Allahu Teala'nın canımı almasını bekliyorum daha iyi. Karagöz'üm hadi iyisin iyisin.
Adama bak yahu, daha nasılsın demeden iyisin diyor.
Hadi iyisin diyorum. Sana bir iyilik yaptım da o yüzden.
Ne, bana iyilik mi yaptın? Aman Allah'ım koru beni, sana sığınıyorum ya Rabbim bu hacivatın iyiliğinden.
Ne oldu be adam, iyilik yaptım diyorum, kötülük değil.
Amanın ben de ondan korkuyorum zaten. Sen ne zaman bir iyilik yaptım desem başım dertten kurtulmuyor.
E ben okul okumuş, mürekkep yalamış bir insan olarak seninle sohbet ederken inan ki çok zorlanıyorum.
Belki mürekkep yalamasaydın daha kolay sohbet ederdin Hacivat. Ben mi cahilim?
Yok ben cahilim.
Biraz geliştir kendini Hacivat.
Sanat bilmezsin, ekonomi bilmezsin, spor.
Bilirim.
Efendim?
Spor bilirim. Çok iyi boks bilirim.
Nasıl?
Nasıl mı? Bak mesela bu sağ kroşe. Bu da sağ kroşe. He, sol kolum yok da. Hop aparkat al sana.
Ha okumak iyidir. Okursan bilgili olursun. Mesela tarih bilirsin, matematik bilirsin, sonra tarih bilirsin. Efendime söyleyeyim, tarih demiş miydim sana?
Evet tarih demiştin, tarih demiştin da.
Merhaba fakir ve sevimli halk. <laughs> Ah gerçi Dursun sevimli de senin için biraz abartılı olmuş. <laughs>
Tipe bak tipe, kendisi sanki profesör.
Tabii canım, ben tam 3 üniversite 2 de lise bitirdim. Maşallah Çelebi Efendi. Haçan 3 üniversiteyi anladım da ha 2 liseyi nasıl bitirdin? Olay mı öyle? Canım ne bileyim, hepsi babamın okullarıydı. Bitireyim dedim. <laughs> Okudum da o sayede.
Okumuş cahil olmuş. Okumuş cahil derler bunun gibilere. Amanın İlber Ortaylı değil mi bu ya? Bende 50 akçe var, olmaz mı?
Olmaz Karagöz Efendi. Yahu bana gelişi 50 akçe zaten.
Şimdi elimin gelişiyle bir vuracağım kafana, göreceksin gelişini gidişini. Buy buy buy.
Oh oh iyi yapmışsın Himmet Efendi. Fakat ya zam geldi be kuzum.
Kuzuya bak, amma da kuzu ama ayı kuzusu.
Hı hı, geri ver la odunlarımı, ben yağ almayacak mıyım?
Yahu sen odunları fazla fazla bana kesmemiş miydin?
He he, ben yak diye kesiydim Karagöz. Sat diye değil. Satacaksan ben satarım.
Vermem yahu, odun benim değil mi? İster satarım ister yakarım.
He he, ver bakayım odunları.
Ne yapacaksın? Vermiyorum kardeşim, Allah Allah.
He he, vermezsen seni odunla düverim.
Hı, tamam al al, ikna oldum. Bıy bıy bıy.
Karabaş, ne oldu bakayım sana? Niçin üzgünsün sen?
Karabaş mı?
Ah hiç dayanamam vallahi. Senin karnın aç kesin. Gel cebimde fındık fıstık var vereyim. Gel gel. Hanimiş Karabaşıma? Gel bakayım Karabaş. Gel bakayım gel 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 gel.
Ulan bu bizi iyice sokak hayvanı gibi görmeye başladı. Köpek mi çağırıyorsun be?
Efendim, bütün paramı Bitcoin'e yatırdım.
Ne yaptın?
Bütün paramı Bitcoin'e yatırdım.
Bütün paranı bitli coin'e mi yatırdın? İyi halt ettin. Ne yapacaksın bitli coin'u?
Hay, bitli coin değil yahu, alemsin Karagöz'üm. Bitcoin, Bitcoin.
Şimdi bir koyacağım yumruğu kafana, göreceksin. Bir koyun iki koyun sayarsın artık.
Karagöz'üm bu sanal para, sanal.
Yok ben alamam, benim param yok. Ver seninkine bakayım.
Hay, sen al demiyorum yahu, sanal yani gerçek para değil.
Ne? Sen bütün paranı aldın gittin, onlarla gerçek olmayan para mı aldın?
Evet.
Gerçekten yatırım zekana hayran oldum. Dahi falan olmayasın sen Hacivat.
Ha ne agresif adamsın, bir şey demiyorum da. Ha ben de paralarımı gideyim da yatırayım.
Git yatır, üstünde iyi ört, aman üşümesinler.
Hı, ninni de söylerim. Ha para benim değil mi? Beni ilgilendirir. Babalık sen anlamazsın bu işlerden. Sen beni dinle. Al bütün paranı yatır, 10 kat 20 katı kazanacaksın.
Ben anlamam, sen çok iyi anlarsın değil mi Bekir? Nasıl para kazanıyorsun acaba? Sanal paraları döverek mi?
Oo Karagöz Efendi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nerelerdesiniz kuzum? Ne zamandır gelip dövmüyorsunuz bizi. Özledik vallahi.
Ne zamandır dövmüyorsunuz ne ya? <laughs> Vallahi Simon, müşteri kaybetmeyeyim diye yüzsüzlükte rekoru kırıyorsun. Tebrik ederim.
Ah bu. Niçin gelmiş buraya yavrum? İçeri hayvan giremez yazıyor. Okuman yazman yok mu?
Hayvanın okuması yazması olur mu Leblebi Efendi? Gerçi benim de yok. Allah Allah, ben gerçekten hayvan mıyım yoksa ya?
Ah efendiciğim, olur mu öyle şey? Ne hayvanı? Ne lazımdı Karagöz Efendi? Söyleyin hemen hazır edeyim.
Hı, yok bir şey almayacağım, zaten param da yok. <laughs> O sebepten.
O zaman hayvan olabilirsiniz Karagöz Efendiciğim.
Adam ne kadar kibar hakaret etti, kızamadım.
Ben senin paranı bulup sana olan borcumu öderim.
<laughs> Nereden bulacaksın Bekir o kadar parayı? Banka mı soyacaksın?
Banka olmaz, orada güvenlik var, anladın mı? Buldum. Simon'un dükkanını soyarım. Yaşa vallahi Karagöz, aman kimseye çaktırma. Seni duyuyorum Bekir kuzum, ben de buradayım.
Bizim plan yattı Karagöz. Başka bir şey düşünmek lazım.
Arabama çarpan şöyle sakallı.
Tamam Hacivat.
Yahu değil, Hacivat'ı tanıyorum. Böyle saçları
Beberuhi.
Yahu bir dur anlatayım.
Anlat anlat. Hemen bulacağım.
Böyle bıyıkları vardı.
Tuzsuz Deli Bekir.
Yahu değil, ben bunları tanıyorum. Böyle bu adamın burnu...
Dursun.
Dursun değil. Bu adamı daha önce ben burada görmedim.
Bir daha tarif et bakayım. Sakallı, burnu var, saçı var, gözleri var mıydı gözleri?
Gözleri vardı. Tanıyor musun yoksa?
Evet, Çelebi.
Yahu kendi arabama nasıl çarpayım ben?
Bilmiyorum, sen yaparsın. Paranı sigortadan almak için gider arabanı düz duvara çarparsın.
Aa, çok güzel fikirmiş.
Senin adın Sarhoş Selim. Sen alkolü bırakamazsın kardeşim.
Hep öyle dediler ama ben alkolü bıraktım.
Allah Allah.
Evet. Alkol sizin anasıdır.
Ne?
Alkol senin anasıdır.
Ne diyorsun ya?
Alkol diyorum.
Evet.
Hürrüklerin.
Neyin?
Hürrüklerin.
Hödüklerin mi?
Yahu kötülüklerin.
Evet, kötülüklerin
anasıdır.
Anasıdır.
Evet. Ne olmuş sonra?
Ya ne olmuş sonra? İçmişsin alkolü, binmişsin arabaya.
Ne ya?
Araba, araba.
Sana da merhaba Karagöz.
Yahu merhaba demiyorum, araba diyorum.
Sana da araba Karagöz o zaman.
Çelebi'nin arabasına güm diye çarpmışsın.
Kimin arabasına?
Çelebi, Çelebi.
Nerede?
Yahu bir yerinde değil. Çelebi, Çelebi, Ali Fuat Çelebi.
Saygılar Ali Fuat Çelebi. Bu yanınızdaki abimi Avukat Çelebi.
Gitmişsin adamın arabasını pert etmişsin.
Yok ya, ben öyle milletin arabasını dert etmiyorum. Ben kendi arabamı da dert etmiyordum. Başkasının arabasını hiç dert etmem.
Dert değil be, pert pert yani araba kullanılmaz hale gelmiş.
Yapma ya. Bak o zaman arabayı bence kullanmasalar daha iyi. Çünkü kullanılmamış hale gelen araba kullanmamak lazım.
Belli belli.
Ya ne belli ya?
Ağzın dönmüyor konuşurken.
Senin de ağzın dönmüyor konuşurken. Yani ben hiç zaten ağzı dönen adam görmedim. Öyle korkunç olur ya. Sen gördün mü beni kaza yaparken?
Görmedim.
Ben gördüm mü kazayı?
Ne demek ben gördüm mü?
Ben de görmedim. Demek ki bu görünmez kaza herhalde. Ben adamın parasını mahvetmedim, arabasını falan da ödemem.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Yahu Karagöz'üm, ne öyle emir veriyorsun insanlara? Ha ne vereyimmiş insanlara, ben de istiyorum.
Tövbe tövbe. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bıy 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 bıy.
Ha zili de açsınlar da söyleyeydim.